Hollanda'da uzun yıllar çiçek seralarında çalıştılar. Dönerken oradan getirdikleri şakayık tohumlarını Yozgat'ta ekmeye başladılar. Şimdi siparişlere yetişemiyorlar. Hollanda'da bir süre çalıştıktan sonra yurda dönen Bülent ve Murat Höke kardeşler bir girişimcilik örneğine imza attı. Getirdikleri şakayık tohumları bozkıra uyum sağlayınca üretim alanını genişlettiler.
2014'te bir hobi olarak başladık 250 kökle. Burada güzel olduğu için de bunu geliştirmeye karar verdik. Geliştirdik. İşte burada 6 dönümlük bir yerde 15 bin tane kök diktik.
Şakayıklar Mayıs ayının sonunda açmaya başlıyor. Hasadı ise bir ayda tamamlanıyor. Tomurcuk halinde toplanan şakayıklar soğuk hava deposunda muhafaza ediliyor. Çiçekler gelin buketlerinde ve düğünlerde sıklıkla kullanılıyor. Yozgat'ta üretilen şakayıklar Hollanda ile rekabet ediyor. Yurt içinde ve yurt dışında yoğun talep gören çiçekler üreticisinin yüzünü güldürüyor.